Herkese merhabalar arkadaşlar. Tuğba'nın İğne Oyaları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size Hürrem Sultan boncuğuyla yaptığım bu güzel modelin yapımını anlatacağım inşallah. Hemen lafı uzatmadan modelimize yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, Hürrem Sultan boncuğumuzun ters tarafını çevirelim. Bir tane düğüm atalım. Düğüm attıktan sonra hemen yandaki ara boşluğuna bir tane oraya da düğüm atalım ve o boncuğumuzun üstüne zürafa yapmış oluyoruz bu şekilde. Bu boşluğu bu zürafayı yaptıktan sonra o zürafanın içerisine 5 tane fiskil yapacağız. Evet arkadaşlar, 1, 2, fiskillerimiz eşit olsun arkadaşlar, ona dikkat edelim. 3, 5 tane zürafamı yaptım. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Yine iki boncuk arasındaki boşluğumuza düğüm atarak zürafamızı yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki zürafayı yaparken çok fazla bombeli bırakmayalım burayı. Bu şekilde boşluk iyidir. Eğer boşluğu biraz daha açık yaparsak bu sefer sünüyor gibi bir değişik bir hal alıyor. Hoş durmuyor. Bu şekilde olduğu zaman daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi ben 15 tane fiskil yapmış olacağım. Buraya 5, buraya da 5 yapacağım. Buraya da 5 yapacağım. Size döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamda 15 fiskilimi tamamlamış oldum. Her attığımız zürafanın içerisinde 5'er fiskil dolduraraktan 5, 10, 15 yaptık. Şimdi modelimizi ters çevirelim ve bu fiskillerimizi zürafalar yapalım. Zürafalarımızı çok geniş tutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde iyidir.
Evet. Bu şekilde diğer ucuna kadar yapıp size tekrar döneceğim arkadaşlar. Zürafalarımı tamamladım arkadaşlar. Zürafalarımı tamamladıktan sonra tekrar çeviriyoruz. İlk birinci boşluğumuza zürafa yapıyoruz. Ve şimdi buradaki sırayı da bu şekilde zürafalar yaparak tamamlıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar yapıp size tekrar dönüyorum arkadaşlar. Evet, ikinci sıramı da yaptım arkadaşlar. Bu şekilde, bu yaptığım şekilde arkadaşlar 4 sıra yapıp size tekrar geliyorum. Yani 4 sıra zürafa gitmiş olacağız. 4 sıra bitmiş şeklinde size tekrar dönüş yapıyorum. Evet arkadaşlar, 4 sıramı tamamladım. 4 sıra olduğunu nasıl anlayacağız? Şuradan mesela herhangi bir düğümde, en alttaki düğümlerden birisinden başlayalım. 1, 2, 3 ve 4. 4 kere 4 kat zürafamı yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğim zaman bu ipim kesmiyoruz. Çünkü bu üst kısmın yapım aşamasını yapacağız. Şu üst kısmının kırmızı olan yerleri. Şimdi bu açık pudra pembe renginde olan yerin yapımına geçiyoruz. Bu çiçeği yaparken kendi tonlarında kullanırsanız arkadaşlar renkleri seçiminde güzel olur. Ekranda beyaz gibi görünüyor ama pudra pembesi. Evet arkadaşlar, buradaki zürafama düğüm atıyorum ve 3 tane fiskil yapacağım. Ben bu ipimi bu şekilde yapmamın sebebi ipimi gizlemek istediğim için arkadaşlar. Dileyenler ipi diğer taraftan yapıp ipini kesebilir. Evet arkadaşlar, 3 fiskilimi yaptım. Buradaki zürafama batmıyorum. Bir zürafa boş bırakıyorum. Diğer ikincisine iğnemi batıp düğüm atıyorum arkadaşlar.
Çok da gerdirmeyelim bu aradaki mesafeyi. Şimdi tekrardan yine 3 tane o battığımız zürafaya 3 tane fiskil yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafamıza değil, ikincisine düğümümüzü atalım ve üçer fiskilimizi yapalım. Bu şekilde arkadaşlar buraya kadar yapıp size tekrar dönüyorum. Bu şuradaki hemen fiskil yaptığımızın yerine yanındaki zürafaya değil bir yanındakine batacağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ben buradaki fiskilleri tamamlayıp tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, fiskillerimi tamamladım. Son kısmını da arkadaşlar dileyen ipini buradan kesebilir. Ama böyle bir tane bir zürafa kalıyor. Onun içerisinde de ben yine bu şekilde bir düğüm atıp ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bu şu bıraktığım ipimi iğnemi geçiriyorum. Bu ipime iğnemi taktıktan sonra hemen buradaki baştaki ilk zürafama düğümümü atıyorum. Evet. Bu şekilde yandakine aynen, çok büyük de değil, küçük de değil. Bu şekilde üstünü tamamlıyorum. Bu üç fiskilimi bu şekilde tamamladıktan sonra arkadaşlar şu sadece bu beyaza değil, alttaki o boş bıraktığımız zürafaya iğnemizi batalım ve düğümümüzü atalım. Burada buraya dikkat edelim arkadaşlar. Burası böyle bombeli olursa, aralıklı boşluklu olursa güzel olur. Ben bu şekilde iğnemle de yukarı doğru düzeltme yapıyorum ve ipimi sıkılıyorum. Tekrar aynı işlem. Yandaki fiskilimize düğüm atıyoruz. Biraz şöyle boşluklu bırakalım.
Düğümümüzü attıktan sonra o boşluktaki yeri düzeltelim burayı. Hemen diğerlerini yapalım. Aynı işlem bu şekilde bitesiye kadar devam edecek. Tekrar göstereyim şu arayı. Bu boş bıraktığımız zürafaya, alttaki zürafaya iğnemizi batalım. Düğümümüzü atalım arkadaşlar. Düğüm atarken şöyle yapalım ki zorlanmayalım. Ayarlayalım, sonra sıkılayalım. Bu şekilde de düzeltirsek daha kolay olur. Düzgün durur. Evet arkadaşlar, bu şekilde buraya kadar yapıp size tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, üst kısmını tamamladım. Şuraya ben ne olur ne olmaz diye tekrar bir düğüm atıyorum. Bu şekilde ipimi kesiyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi altının fiskilli sinek kanadı bölümüne geçiyoruz. Hemen buradaki şuradaki yere düğümümüzü atalım. Buraya düğümümüzü attıktan sonra diğer ara boşluğa düğümümüzü atarak buradaki zürafamızı oluşturalım. Buradaki zürafamızı çok boş bırakmayalım. Bu boşluk iyidir arkadaşlar. İpimizi ters atalım ve düğümümüzü atalım. Düğümümüzü attıktan sonra hemen iğnemizi buradan batalım ve bir tane küçük fiskil yapıyoruz. O fiskilimizin üstüne ipimizi atalım. İğnemizi fiskilimizden geçirip düğümümüzü atalım. Düğümümüzü attıktan sonra yine o fiskilimizin içerisine iğnemizi batıp bu sefer küçük bir fiskil yapıyoruz.
Bu şekilde. Şimdi birinci katımız tamam. Tekrar alttaki zürafa boşluğumuza iğnemizi batıp düğümümüzü atalım. Boşluğumuz bu şekilde. Tekrar ipimizi ters atıyoruz. Buradaki boşluktan iğnemizi batıp düğümümüzü atıyoruz. Tekrar aynı işlem. Tekrar alttan iğnemizi batıyoruz. Buradan iğnemizi batıp fiskilimi yapıyorum. Aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar 4 sıra yapacağız. 4 kat olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Bu işlemi diğer bu iki yerde de yapıp size tekrar dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Bu şekilde tamamladım. İpim burada bittikten sonra buraya doğru şu araya boşluğumuza düğüm attım. Şimdi arkadaşlar yazmaya dikme bölümüne geçelim. Yazmamızın ters tarafını böyle kendimize doğru tutalım. Şöyle modelimizi yapmak istediğimiz boşluğumuza ayarlayalım. Hemen buradaki denk gelen zürafama iğnemi batıyorum ve oradan buradan geçirip düğümü atıyorum. Düğüm atarken boşlukta kalmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Tam otursun. Şimdi ipimizi kesmemize gerek yok. Şu ortadaki zürafadan iğnemizi geçelim.
Şuradaki denk gelen zürafamızı şöyle denkleştirelim ve iğnemizi o zürafamızdan batalım. Bu şekilde battıktan sonra düğümümüzü atalım. Düğümümüzü atarken ipimiz iyi otursun arkadaşlar. Modelimiz sallanır yoksa hoş bir görüntü olmaz o zaman. Tekrar ben yine aynı boşluktan bir daha düğüm atıyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Dikkatli keselim. Modelimizi keseriz yoksa. Bu şekilde arkasını yapmış olduk. Şu şekilde de önden görünüşü. Evet arkadaşlar, modelimiz bitmiştir. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.